Bursa'dan hepinize merhaba dostlar. Bugün hayırlısıyla oğlumu askere götürüyorum. Bilecik'te askerlik yapacak. Yaklaşık 110 kilometre. Onu bırakacağız. Hem de Bilecik'i gezeceğiz. Size de iyi seyirler diliyorum. Bilecik'e giderken yol güzergahında Bursa Yenişehir ilçesi var dostlar. Oraya dedim bir uğrayalım. Oraları da size gösterelim. Burası Millet Bahçesi. Yenişehir heykel. Burada da padişahların heykeli var. Tüm padişahların burada heykelleri var.
Bilecik yolculuğu devam. Askerimiz de arabayı kullanıyor. Bilecik'e 20 kilometre kaldı. Evet, Bilecik'e geldik hayırlısıyla. Bilecik Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğduğu bir şehrimiz. Bilecik dostlar çok büyük bir şehir değil. Ortasından geliş gidiş çift yönlü büyük bir cadde var. Bu caddenin sağı solu hep binalar var, dükkanlar var. Fakat bu cadde uzun bir cadde. Bu küçük ağaçtan evler de belediyenin şahıslara kiraladığı hediyelik eşya satılık yerleri. Burası da Bilecik Belediyesi'nin terminali. Küçük bir terminal. Nüfusun zaten az olduğu buradan belli. Atatürk Anıtı.
Bilecik'te inanılmaz trafik var dostlar. Şehir içinde araba park etmeye maalesef yer yok. Asker teslim olmasından dolayı mı ama her gün böyle bilmiyorum ama araba park etmek mümkün değil. Ta arka sokaklara, arka kenarlara arabaları götürüyoruz. Oralara bıraktık arabaları. Evet arkadaşlar, Bursa yolu dönüşü başladı. Askerimizi bıraktık. Ama çekim yaptırmadılar. Biz de çekemedik maalesef. Oğluma ve tüm askerlere hayırlı tezkerler diliyorum.